Bugün inşallah VIRA Bismillah diyeceğiz. Açılacağız ve startı vereceğiz. Su Ürünleri Kooperatifimizin balıkçılıktaki o teknelerin yanaştığı limanların kullanımı ile ilgili bir protokolün altına imza attık. Hayırlı olsun, Allah utandırmasın. VIRA Bismillah dedik. Balıkçılık sezonunun açılışını gerçekleştirdik. İnanıyoruz ki inşallah Rabbim bereketini eksik etmeyecek. Balıkçılarımız inşallah ağlarını dolduracak. Vatandaşlarımız da ucuz balıklarını yiyecekler.
Valla bu seneki palamut çok verimli gözüküyor. İnşallah devamı da öyle gider. İnşallah iyi olur. Çinekop olacak, lüfer olacak, öyle gözüküyor. İnşallah olacak.
Palamut sezonunun verimli geçmesini bekliyoruz bu yıl. Umarım verimli geçer ve halkımız da ekonomik bir balığa kavuşmuş olur.
Kolay değil balıkçılık. İnsanlar denize çıktıklarında daha iyi anlıyorlar o balığın ne kadar zor şartlarda tutulduğunu ve mutfağa getirildiğini. Dolayısıyla burada emek sarf eden bütün balıkçılarımıza, reislerimize teşekkür ediyoruz. Bereketli kazançlar diliyoruz. VIRA Bismillah.